Bile bile onu bize ödettirdiler. Ee, ben gittim şeyin yanına, savcının yanına gittim.
Geçmişten mi, şirket döneminden mi?
Ben dediler ki gidin savcıya gidiyorum, bana harç parası yatır diyor. Ama biz yatıracak bir durumda olsak zaten gelip burada çalışmazdık. üç beş kuruşa çalışıyoruz, hepsini TEDAŞ'a veriyoruz. Günlük gelip elektriği kesiyorlar. Yani Kur'an'ıma bıktık sizler ya. Bak e, bir ay önce ben, bir ay önce e, gününde, iki üç gününde ben gelip bu faturayı ödüyorum. Şimdi gelmiş bir milyar sekiz yüz, neden? beş katını ödemeye hazırım. Giderse gel, ben borç alırım, faiz kaldırırım, ben bunu öderim. Bizim mağduriyetimiz sadece bu değil.
Biz şef, şefimizden biz rica edelim.
Sadece bu değil.
Kendisi bizzat buna bak.
altı yedi defa. Benim babam şu an İstanbul'a gitti, inşaata çalışmaya gitti. Hatırlarsan kaç kez geldik yanına. Öde, ödüyoruz sistemimizi.
Şimdi sen bana diyor, şimdi başkanım
Ya abicim siz, ya yemin ederim var ya,
Şimdi bir, bir, bir dakika İsmail.
sıra ben
dinamit getirip patlatacağım ben burayı.
İsmail bir dakika. Şimdi ben şefimden rica edeceğim. Özel olarak ilgilenecek, sen de bir yerde otur, sana kesin bir şey söylesin. Tamam mı? Tamam.
Ben bekleyeceğim. Ama emin olun başkanım, gerçekten yani bir, bir defa olmuş bir şey değil.
Biz, biz bir şey söyleyeyim sana. Bir şey olmaz.
İkiye değil, üçe değil.
Sakin ol, sakin ol. Şefim ben senden rica ediyorum. Buyur.
ben kısa bir özetleyeyim abi.
Evet.
Arkadaşlar özetleyeyim. Bir kaçağı vardı, itirazı vardı.
Evet.
İtiraz komisyonu sekiz on ay dediği gibi değerlendirmemişler.
Evet.
İtiraz komisyonları ayda bir sefer toplanıyor. Ve günlük her e, işin başında İbrahim Kartakanat var.
İşin başında kim var orada acaba?
İl müdürümüz, e, takip müdürü var.
Heh.
E, komisyon başkanıdır. Kendisi ilgileniyor ama şu şekilde söyleyeyim ben. Komisyondaki üyelerimiz hepsi müdür. Sistem işletme müdürümüz var, il müdürümüz var. E, takip.
Komisyon olarak giriyorlar.
Tabii buna komisyon. Şimdi bunların hepsi toplanması da, bunları toparlamak da bir sekreter var. Onun toplanması uzun oluyor. Çok uzun sürüyor. Yani birini olmaz zaman kabul etmiyorlar.
Şeye iletsek müessese
O da olur.
Esin
Yalnız şunu da söyleyebilirim. Son bir aydır hafta sonları dahil bütün komisyona bakmaya çalışıyorlar. Yani bu sıkıntı da bir iki değil aslında. Bu sıkıntımız var.
Esin, Esin Bey'le görüşeyim. Sen bir tam şeyini yaz bana. Tamam Mustafa Ha, bunun fotokopisini de al.
Bunun fotoğrafını çek istersen yanında kalsın. Fotoğrafını çek yanında kalsın.
Tamam mı? Ben Esin Bey'le görüşeyim, bu komisyondan geçsin ondan sonra. Şimdi buranın da belirli bir yetkisi var. Bir yere kadar. Fazla bir şey yapamaz.
Başkanım tek bir şey söylemek istiyorum.
Evet.
Gerçekten ciddi, ciddi anlamda bütün Arap milletine söylüyorum. Kendi içinizden sizi destekleyen birilerini çıkarmazsanız, meclise de göndermezseniz, hani yağcılık olsun diye söylemiyorum.
O, onu yapacaklar, sen merak etme.
O da burada, o burada olduğu için ben onu da söylemiyorum.
Merak
Abi.
Öyle bir şeyleri başarmazsanız her zaman biz ezilmeye mahkum kalacağız.
Görüşürüz. Gel, gel şimdi gel.
Her zaman başımızda daha bunlardan beter şeyler olacak.
Gel gel. Biz onu yapacağız, yapacağız. Yapacaklar, yapacaklar.
Artık korkmayın, çekinmeyin, konuşun. Ya millet millet nasıl yapıyorsa siz de aynısını yapın.
Yapacaklar, yapacaklar.
Kesinlikle. Ya ölümse ölüm, salımsa kalım ya. Bir can var onu Allah alır ya. Hiçbir şeyden çekinmeyin kardeşim.
Şeyi fotokopisi çek.
Hiçbir şeyden ya.
Al, tamam mı? Sonra bana getir, ben Esin Bey'le görüşürüm.
Artık yeter ya, başkalarına kölelik etmektense kendi milletimin kölesi olurum daha iyi ya. Yeter ya.
Yapacaklar zaten, hiç merak etme, bu sefer inşallah.
İnşallah başkanım. Biz güveniyoruz inşallah.
Hadi.
Görüşürüz. Allah razı olsun.